Özlem seni değiştirebileceğini sanıyor. Senin nikah masasına oturttuğu için kendini kazanmış sanıyor. Senin evli olmanın ne demek olduğunu bilmiyor.
Özlem, ben bu domatesin kabuğunu yiyemiyorum. Boğazıma takılıyor.
Kral Kaybederse'nin yeni bölümünde neler olacak? Kenan, Handan'ı geri kazanabilecek mi? Özlem, aldatıldığını öğrendiğinde ne yapacak? Videomuza geçmeden önce, Handan'ın Kenan'a geri dönmemesi gerektiğini düşünenler, beğeni butonuna bassın. Sayımızı görelim, hemen başlıyoruz. Fikret'in gelmesiyle Kenan'ın dünyası alt üst oldu. O da tıpkı Kenan gibi karizmatik ve kadınlar tarafından ilgiyle takip edilen biri. Fikret'in Handan'la olan yakınlığı Kenan'ı sarsmıştı. Handan, Kenan'ın teklifini reddedip Fikret'le birlikte gitse de, kalbindeki aşk hala Kenan'a ait. İşte bu, onu tekrar geri getirecek. Ama bu kez işler farklı olacak. Kenan, Özlem'i aldattıktan sonra, bu sefer tam tersini yapacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.